Motivasyonel bir müzik eşliğinde gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Gelecek nasıl olacak hiç düşündünüz mü? Şu an etrafımızdaki her şeyin 100 yıl sonra nasıl değişeceğini, 100 yıl sonrasını düşünmek, bilimden doğaya, teknolojiden insanlığa bir yolculuk gibi. Uçan arabalar, Mars'ta koloniler, hatta belki zaman yolculuğu bile mümkün olabilir. Hazır mısınız? 100 yıl sonra dünyanın nasıl olabileceğini, neler yaşayabileceğimizi birlikte keşfedelim. Geleceğe baktığımızda teknoloji çok hızlı ilerliyor. Her geçen gün yeni bir buluş, yeni bir icat hayatımıza giriyor. Bu hızla devam edersek gelecekte neler olabileceğini hayal etmek bile zor. 100 yıl sonra bugün hayal gibi görünen şeyler gerçek olabilir. Belki de şu an bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz teknolojiler günlük hayatımızın bir parçası olacak. Yapay zeka hayatımızın her yerinde olacak. Sadece iş yerlerinde değil, evlerimizde, okullarımızda, hatta sokaklarda bile yapay zeka sistemleriyle karşılaşacağız. Sadece telefonlarımız değil, evlerimiz, arabalarımız, şehirlerimiz bile akıllı sistemlerle yönetilecek. Akıllı evler enerji tasarrufu sağlayacak, güvenliğimizi artıracak ve yaşam kalitemizi yükseltecek. Robotlar, fabrikalarda çalışmanın yanı sıra doktor, hakim, hatta sanatçı bile olabilirler. Robot doktorlar hastalıkları daha hızlı ve doğru teşhis edebilir, robot sanatçılar ise yeni ve yaratıcı eserler ortaya koyabilir. İnsan ve yapay zeka birlikte yepyeni bir çağ başlatabilir. Uzay yolculukları da sıradanlaşabilir. Belki de Ay'a veya Mars'a gitmek tıpkı şehirler arası yolculuk yapmak kadar kolay olacak. Artık sadece astronotlar değil, belki bizler de hafta sonu Mars'a gidebiliriz. Mars'ta tatil yapmak yeni bir trend haline gelebilir. Hatta oralarda koloniler kurup yeni bir yaşam bile başlatabiliriz. Nanoteknoloji tıpta devrim yaratacak. Bu küçük teknolojik harikalar vücudumuzda dolaşarak sağlık sorunlarını anında tespit edip tedavi edebilecek. Minik robotlar vücudumuzda hastalıkları daha başlamadan bulup tedavi edebilecek. Bu sayede birçok hastalığın önüne geçilebilecek ve yaşam kalitemiz artacak. Kanser, Alzheimer gibi hastalıklar tarih olabilir ve çok daha uzun yaşayabiliriz. Belki de ömrümüzü iki katına çıkaracak tedaviler geliştirilecek. Enerji alanında da büyük değişimler olacak. Fosil yakıtların yerini tamamen yenilenebilir enerji kaynakları alacak.
Güneş, rüzgar, hatta füzyon enerjisi gibi temiz enerji kaynakları kullanacağız. Bu sayede çevreye zarar vermeden enerji ihtiyacımızı karşılayabileceğiz. Düşünsenize, 100 yıl sonra uçan arabalarla geziyor, robotlarla çalışıyor ve çok daha uzun, sağlıklı bir hayat yaşıyoruz. Yaşlanmak artık bir sorun olmaktan çıkacak. Kulağa harika geliyor, değil mi? Gelecek, hayal gücümüzün ötesinde bir dünya sunuyor. Bu yeni Rönesans, insanlığın en büyük dönüm noktalarından biri olacak. Azaltacak ve karbon ayak izimizi küçültecek. Sürdürülebilir tarım uygulamaları ise toprağın Milyarı geçecek. Bu yoğunluk şehirlerin daha da kalabalıklaşmasına ve yeni yaşam alanlarının oluşturulmasına neden olacak. Bu da toplumsal yapımızı değiştirecek. İnsanlar daha çeşitli ve karmaşık topluluklarda yaşamayı öğrenecekler. Kültürel etkileşimler artacak ve yeni sosyal dinamikler ortaya çıkacak. Robotlar bazı işleri yapmaya başlayınca bazı meslekler ortadan kalkabilir. Ancak bu, insanların daha yaratıcı ve stratejik işlere yönelmesine de olanak tanıyacak. Bu da işsizliğe neden olabilir. Ancak yeni iş alanları ve meslekler de ortaya çıkacak. İnsanlar sürekli olarak kendilerini geliştirmek ve yeni beceriler öğrenmek zorunda kalacaklar. Ama aynı zamanda yeni meslekler de ortaya çıkabilir. Teknoloji ve inovasyon iş dünyasında yeni fırsatlar yaratacak. Geleceğin iş gücü daha esnek ve uyumlu olacak. İnternet sayesinde farklı kültürler birbirini daha iyi tanıyacak. Küresel iletişim ağları kültürel anlayışı ve işbirliğini artıracak. Ama belki de bazı yerel kültürler yok olabilir. Küreselleşme bazı geleneksel yaşam biçimlerini tehdit edebilir. Ancak bu aynı zamanda kültürel çeşitliliğin korunması için yeni yollar bulmamızı da gerektirecek. Para yerine dijital para kullanabiliriz. Okullar da değişebilir. Eğitim, dijital platformlar üzerinden daha erişilebilir hale gelecek.
İnternet üzerinden dersler olabilir ve sürekli yeni şeyler öğrenmemiz gerekebilir. Yaşam boyu öğrenme, geleceğin en önemli becerilerinden biri olacak. 100 yıl sonra hem zorluklar hem de fırsatlarla dolu bir dünya bizi bekliyor. Bu dünyada değişime ayak uydurabilenler ve yeniliklere açık olanlar başarılı olacak. Bu dünyada başarılı olmak için iyi düşünmek, sorun çözmek, iletişim kurmak ve yeni durumlara uyum sağlamak çok önemli olacak. Geleceğin dünyasında işbirliği ve dayanışma en değerli yetenekler arasında yer alacak. Sağlık ve ömrün uzaması ölümsüzlüğe doğru mu? 100 yıl sonra tıp çok ilerleyecek ve daha uzun yaşayabileceğiz. Genetik bilimi sayesinde hastalıklara neden olan genleri daha doğmadan önce bulup düzeltebiliriz. Kanser, Alzheimer gibi hastalıkları engelleyebiliriz. Nanoteknoloji sayesinde vücudumuzdaki minik robotlar hastalıkları erken teşhis edip tedavi edebilir. Yapay zeka da doktorlara yardımcı olabilir. Böylece insan ömrü 120 yıla, hatta daha fazlasına çıkabilir. Ama bu da yeni sorunlar yaratabilir. Nüfus çok artabilir, kaynaklar yetmeyebilir, yaşlı insanlara nasıl bakacağımız önemli bir sorun olabilir. Uzun yaşamanın anlamını da düşünmemiz gerekecek. Belki ölümsüz olamasak bile daha uzun ve sağlıklı yaşayabiliriz. Tehditler ve riskler, geleceğin karanlık senaryoları. Gelecek güzel görünse de bazı tehlikeler de var. Yapay zeka kontrolden çıkabilir. Biyolojik silahlar üretilebilir. Genetik bilimi yanlış kullanılabilir. Çevre felaketleri, kaynakların tükenmesi ve iklim değişikliği de büyük tehlikeler. Bunlar göçlere, savaşlara neden olabilir. Siyasi ve sosyal sorunlar da tehlikeli. Eşitsizlik, milliyetçilik gibi şeyler barışı bozabilir. Bu tehlikeler korkutucu gibi görünse de umudumuzu kaybetmemeliyiz. İnsanlık her zaman zorlukların üstesinden gelmiştir. Önemli olan bu tehlikeleri bilmek, önlem almak ve birlikte çalışmak. Gelecek henüz yazılmadı, onu biz yazacağız. 100 yıl sonrasına yaptığımız bu heyecan verici yolculuğun sonuna geldik. Gelecekte hem büyük fırsatlar hem de zorluklar var. Ama unutmayın, gelecek tamamen bizim elimizde. Bilime, doğaya ve insanlığa değer verirsek güzel ve sürdürülebilir bir gelecek yaratabiliriz. Sizce 100 yıl sonra dünya nasıl olacak? Yorumlara yazın. Gelecek, hayal kurabilenlerindir. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. ŞemTV'de görüşmek üzere.